2024 31 Mart'a kadar değil, ondan sonraki süreçte de kendisiyle özel olarak yakından ilgileneceğimi beyan etmiştim. Buradan da aynı şekilde iletmek istiyorum. Bugüne kadar memleketimize fayda sağlamamış, memleketimize zarar vermiş, çocuklarımızla, gençlerimizle, tüm kitlelerimize zarar veren bir insanla ve özellikle Çukurova ilçemizde 11 tane apartman yıkılmıştı. 11 tane apartmanı yapan müteahhitle, oraya yapı denetimine imza atan mühendislerle bunların hiçbirisini unutmayacağım. Bunları unutmam. Çünkü bizim 11 tane apartmanda canımız gitti.
Hep Güzelyalı tarafından gittiydi herhalde apartmanlar.
Evet, 11 tane apartman Çukurova ilçesinde yıkıldı. 15 ilçemizin içerisinde bir tane apartman yıkılmadı. Ben nasıl unutacağım bunları? Hala utanmadan parti değiştirerek, diğer partilere geçerek insanlardan oy istiyorlar. Adana'da 15 ilçenin içerisinde deprem oldu. Sadece Çukurova ilçesinde 11 tane apartman yıkıldı. Bunların hiçbirisini unutmayacağım. Ve burada apartmanlarımız yıkıldıktan sonra yerel yöneticilere bu kadar ihtiyacımız varken bizi depremde yalnız bıraktılar, yapayalnız bıraktılar. Depremde kimse yanımızda olmadı. Kim unutacakmışız?
Ama siz Allah var orada yapacağınızın fazlasının fazlasının fazlasını yaptınız.
Efendim bunu benim yapmam önemli değil. Bunu bizzat Soner Çetin'in Çukurova Belediyesi olarak vatandaşlarımızın yanında olması gerekiyordu. Aylarca vatandaşlarımız soğukta arabanın içerisinde yattı. O kadar battaniyeler geldi. Bizler battaniyelerimizi götürdük verdik ama Çukurova Belediyesi tarafından gelmedi. Bizim vatandaşlarımıza artık çorba vermekten utanıyorduk artık. Yerin dibine giriyorduk. Unutmadık o günleri. Camilerde toplandı insanlar, okullarda toplandı insanlar, parklarda toplandı, arabaların içerisinde toplandı. Parkta yatarken şuradaki şu kadar katlı apartman benim üzerime yıkılır diye korktular. Sabaha kadar uyuyamadılar. Ben nasıl unutacağım bunları? İnsanlar hak ettikleri gibi yaşamasını öğrenecekler. Burada yanlışlık yaptılar. Yusuf Bey hata yaptılar. Bunlar unutulacak olan şeyler değildi. Biz insan olarak yaşamak istedik. Bize insan olduğumuzu unutturdular. Depremin 8. günü müydü, 7. günü müydü? Adamcağız dertlerini, sorunlarını bıraktı komple. Genel başkanları, eski genel başkanları Antalya'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Deniz Baykal'ın cenazesine gitti. Vay kurban olayım sana ya. Ya yemin ediyorum var ya, ben kendimi benzin döküp yaksam bu daha iyi ya. Yani böyle bir zihniyet olamaz kardeşim. Hiçbir yere gidemezsin. Çukurova. Benim genel başkanım gelecek, diyecek ki gel diyecek, genel başkanımın yanına gitmem ben. Cumhurbaşkanı çağırsın, Cumhurbaşkanı yanına gitmem. Sen deprem yemişsin kardeşim. Yemişim Cumhurbaşkanını, yemişim genel başkanını. Geçeceksiniz bunların hepsini. Sen orada halkı yalnız bıraktın.
Orada pazar yerinin içerisinde kız çocuklarımızla, kadınlarımızla, yaşlılarımızla, gençlerimizle birlikte AFAD'ın getirmiş olduğu çadırı kurduk biz ya. Bir tane belediyenin görevlisi yoktu. Unutmayacağız bunların hiçbirisini. Hiç kimseye unutturmayacağız.
Peki Sayın Başkan, yayınımızın sonuna geldik. Çok özel bir soru soracağım.
Evet, buyurun efendim.
Şimdi sokakları çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
İlçeyi çok iyi tanıyorsunuz.
Evet.
Şimdi biz bunu hangi siyasetçinin ailesine sorsak, ya diyorlar eşimizi göremiyoruz.
Evet.
Burada eşiniz, aileniz arkanızda duruyor mu tam destek olarak? Hani kadın milletini biraz bilirsiniz.
Vallahi
İşte ya biz bile kocamızı göremiyoruz 3 ayda 5 ayda bir.
<coughs> Vallahi.
Ailenize nasıl zaman ayıracaksınız peki başkan? Bu kadar programınız çok dolu, çok büyük projeleriniz var.
Evet. Şimdi eşimden Allah razı olsun öncelikle. Bu zorlu süreçte beni hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Eşim yani normal şartlarda aslında yalnız bırakabilir miydi? Yalnız bırakabilirdi ama beni kötü günlerimde hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Çocuklarımdan da Allah razı olsun yalnız bırakmadı. Şimdi de
Peki ailenize nasıl zaman ayıracaksınız? Sürekli sahada olacaksınız.
efendim biz zaten ailemizle beraber çalışıyoruz. Ben bugüne kadar ailemle beraber çalıştım. Eşimle birlikte çalıştım. Beni tanıyan, bilen bütün herkes bilir. Eşim sürekli benim her daim yanımdaydı. Sadece 2022'nin 1 Ocağı'nda yeni bir, Allah herkese nasip etsin inşallah, yeni bir evladım oldu.
Allah bağışlasın, hayırlı uğurlu olsun.
Bir buçuk yaşında, işte iki yaşında çocukcağız. Ve burada 2 yaşına da değdi. Yani şunu anlatmak isteyeceğim. Ailemle birlikte zaman geçiriyorum. Ailem sağ olsun yanımda oluyor. Hatta bana kızıyor bile. Yani hadi artık çalışmaya başla diyor. Devam et diyor. Durma diyor. Sürekli de sağ olsun benimle birlikte sokakta karış karış geziyor.
Kapı kapıda geziyorlar.
Tabii tabii geziyor. Yani hiç yalnız bırakmıyor ama dün geceleyin çocuğum biraz ateşi vardı. Ondan dolayı bugün kendisinin yanımda olmaması, çocuğumun yanında olmasını istedim.
Geçmiş olsun diyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olsun, Allah razı olsun. Hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Bırakmamaya da gayret gösteriyor.
Şimdi Sayın Göktürk Bey, sizle daha önce de zaten röportaj yapmıştık muhtarlık döneminizde.
Evet.
Sizi de ben çok yakından tanıyorum. Oradaki çalışmalarınızı da çok iyi biliyorum, yakından tanıdığı bildiğim için.
Evet.
Yolunuz bahtınız açık olsun diyorum.
Amin inşallah.
Son cümlelerinizi alabilir miyim?
Efendim, öncelikle Haberin Sonu TV izleyicilerine sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Çukurova ilçemizdeki vatandaşlarımıza, Güzelyalı mahallemizdeki vatandaşlarımıza, Adana'daki vatandaşlarımıza, sesimizi duyan tüm herkese sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Çukurova ilçemizde olan 2024 31 Mart seçimlerinde artık herkes siyasi partisini, ideolojilerini bir kenara bırakıp vatandaşın esiri olacak, vatandaşına hizmet edecek insan kimse Dinine, ırkına, mezhebine, partisine bakmadan sandığa gidip oy vermeleri gerektiği zamanı bildirmek istiyorum. Bu zaman o zaman efendim. Eğer bir defa bir doğru yaptığınız zaman, bir defa bu hamleyi doğru yaptığınız zaman ömrünüzün sonuna kadar örnek teşkil edebilecek bir ilçede yaşayabilecek olduğunuzdan kesinlikle şüpheniz olmasın. Partiyi bir kenara bırakın. Partiler o kadar farklı bir yapılanmayla hazırlanmış ki efendim. Çukurova'nın değil Seyhan'ın adayını Çukurova'ya göndermeleri mi? Çukurova'yla bir haber olan insanı gelsen bizim adayımız ol demelerini mi? Ondan sonra ayak oyunlarından başka bir şey değil. Siyaset artık maalesef ki ayak altına düşmüş. Benim için ideolojide kalmamış. Bir tane ideolojim var. Sadece vatan millettir. Onun haricinde de başka ideolojim kalmamış. Ondan dolayı vatanına milletine hizmet edecek olan insanlarımızın kesinlikle hangi partiden olursanız olun hiç önemli değil. Özellikle partiliyseniz benden bir adım daha ötede durun. Ben çünkü bunların hepsini net olarak gördüm. Partilerin insanlara zarar verdiğini gördüm. Partilerin insanların duygularıyla, hisleriyle oynayıp onları sömürdüğünü gördüm. Partiler zarar veriyor efendim. Partiler çok tehlikeli. Bağımsız adaylarını, kardeşlerini desteklerlerse Allah hepsinden razı olsun. Desteklemezlerse de Allah razı olsun. Yine ne zaman bir sıkıntıları, bir problemleri, bir sorunları olacak olursa Göktürk Güngör kardeşleri olarak her daim yanında olacaklar. Bilginiz olsun efendim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun efendim.
Değerli Haberin Sonu izleyicileri, bugünkü konumuz Sayın Göktürk Güngör'dü. Bağımsız Çukurova Belediye Başkan adayıydı. Biz kendisine buradan çalışmalarında başarılar diliyoruz. Bize de özellikle vakit ayırdığı için çok teşekkür ediyoruz. Ve programımızı burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.
Sağ olun efendim.